Dakikamız bitmiş artık, çıkıyoruz Banu Alya gel. Hadi.
Hayır.
Banu Alya ama abla kızıyor bize. Abla bize kızacak şimdi.
Bir de buradan
Tamam. Hadi son kez kay gidelim. Hadi anneciğim hop. Hop kay anneciğim, kay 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 hoppala. Bahar. Bahar. Çık anneciğim ben kay. Banu Alya hadi. Ablan çıktı bak. Biz burada kaldık Banu Alya. Hadi. Ama ben seni burada bekliyorum. Abla şimdi kızacak bize. Dakikamız dolmuş anneciğim. Hadi Banu Alya. Nereden kayacaksın? Hadi çabuk bekliyorum. Banu Alya. Neredesin? Hadi gel. Gideceğiz ama dakikamız bitti. Banu Alya. Neredesin sen? Nereye gitti bu çocuk ya? Banu Alya. Aşkım gelsene, dakikamız bitmiş diyorum. Gel hadi. Hadi anneciğim çıkıyoruz gel. Banu Alya. Hadi anneciğim neredesin? Ha? Ya illaki son bir şey yapacaksın değil mi? Çıkmadan önce. Hadi kay. Hadi. Hoppala. Hadi çıkalım artık hadi. Hadi anneciğim gel ayakkabım. Hayır ama ablan çıktı Banu Alya. Hayır hayır ama abla kızacak bize artık. Son kez tamam. Son. Tamam. <laughs> Ama düşüyorsun. Gel. Bak abla bize kızacak şimdi gel. Banu Alya gel ablan çıktı.
Buraya da bineyim.
Nereye? Ama bindin ya oraya Banu Alya. Tamam.
Binmedim.
Tamam son kez kay, ondan sonra gidiyoruz tamam mı? Hadi hop yap. Hop kay bakalım. Hoppala tamam anneciğim bak söz verdin çünkü gel. Ayakkabımızı giyip gidiyoruz hadi anneciğim. Banu Alya ne diyorum ben sana? O zaman ben gidiyorum sen tek baş. O zaman sen tek başına kal. Ben gidiyorum Banu Alya bay bay. Tamam zıpladın işte gel. Banu Alya bak üç beş dakika fazladan durduk gel. Olmaz anneciğim ama.
Buradan da ben
Hop tamam hopladın hadi çıkalım artık. Hadi çık bakalım anneciğim çık ayakkabımızı giyip çıkalım. Oyun alanı çok güzeldi değil mi? Çok beğendiniz.
Buraya da bineyim.
Bahar, Banu Alya tam üç dakika çıkmadı biliyor musun? Çıkartamadım. Oradan da kayayım, burada da zıplayayım. Bir türlü çıkmak bilmedi. Banu Alya, sen var ya sen çok yaramazsın.
Burada da oynayabilirim.
Anneciğim orası büyükler için. Sen orada nasıl yürüyeceksin?
Hayır.
Hayır orası olmaz.
Büyükler için.
Büyükler için.
O da başlarda.
Tamam aşağıdaki diğer oyuncakların yanına gidelim olur mu?
Anne ya böyle ayağımız kaysa düşersek yere?
Evet anneciğim ya ayağınız kaysa ve oralardan düşseniz.
Babam söyledi.
Evet doğru söylüyor babanız. Çünkü anneciğim bak onlar büyükler için. Yani ben bile zor binerim belki de onlara.
Sonra da ona bineyim.
Siz büyüyünce o zaman getireyim sizi buraya olur mu? Hadi gidelim diğer oyuncaklara. Aşağı iniyoruz. Bahar, Banu Alya hangi oyuncağa binecek? Ama kızlar size bir şey söyleyeceğim. Biz babanızla birlikte bir çarkı felek oyunu var. Altın park mı altın çark mı neydi değil mi?
Altın çark evet.
Onu seninle oynamak istiyorum.
Tamam hadi bakalım.
Ama ben yeneceğim. Bahar babanla biz bir yarış yapalım. Sonra da dördümüz yarış yaparız olur mu?
Tamam.
Bahar babanla yarış yaparken beni destekle tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Banu Alya sen de beni destekliyorsun tamam mı? Tamam Gökhan üçe karşı birsin kusura bakma. Biz yeneceğiz seni.
Onlar beni seçiyor yürü.
Aa, Bahar ne yapıyor görüyor musun? Bahar ama benim yanımdasın değil mi? Fikir değiştirmedin. Tamam hadi gidelim. Evet, nasılmış bunun kuralları?
Ben de anlamadım. Değişik bir şeye benziyor ya.
Değişik mi? Nasılmış ki? Işık en yüksek değerdeyken durdurmak için tuşa basın, hediye kazandıran kuponlarınızı toplayın ve tekrar oynayın.
Tamam başlayalım.
Başlayalım mı? O zaman ben kartı okutuyorum, başlıyoruz, tamam mı?
Tamam sen
Banu Ali anneciğim çekilin, ben bir kartı okutayım orada. Ya arkadaşlar bu çalışmıyormuş. Biz bunu yapacaktık ama hevesimiz kursağımızda
başka oynayalım. Başka oynayalım.
Anne bak bu.
kaldı. Bahar ve Banu Alya değişik oyuncaklar oyuncaklar. Hangisini? Kasırga gücünü hisset diyor. Anneciğim bu hiç mantıklı bir şey değil ya. Rüzgar veriyorlarmış. Bahar hayır anneciğim olmaz. Babana soralım. Babası.
Baba.
Baksana şurada kasırga gücü diye bir şey varmış ama korktum ben ondan. Çok yüksek rüzgar falan veriyormuş.
Evet çok rüzgar geliyor. Olmaz size.
Anneciğim gerek yok. Hem saçınız başınız dağılır. Gelin kızlar. Başka oyuncak bulalım hadi.
Bak burada bir şey var. Ağzı açık. Buna top atmadı mı?
Ağzı açık mı?
Baksana dinozor var.
Aa ne bu ya?
Bak şimdi buradan toplar gelecek. Şuradan top alıp dinozorun ağzına atacağız gerekiyor.
Aa dinozor bu. Olur mu? Oynar mısınız bunu?
Bence olur. Kim daha çok atarsa orada yazıyor bak.
Emin misiniz kızlar? Bakın bence her yeri gezelim. Son kararınızı verin. Sonra onu da istiyordum, bunu da istiyordum demeyin. Bakın burayı gezdik zaten. Bahar bir de arka tarafı gezelim mi? Ne diyorsun? Buna daha önceden bindin anneciğim. Hadi bir arka tarafı gezelim Bahar, Banu Alya. Hadi gidiyoruz diğer oyuncaklara.
Anne bak burada ne var mı?
Bu da bowlingmiş kızlar. Bu da olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Evet. Anne bak burada da bir şey var.
Aa bu neymiş?
Ne?
Hmm, anneciğim şurada prenses var herhalde. Onu kurtarıyorsunuz burada da. Ama diğer taraflara da bakalım. Bunların hepsini gördük. Babanızın yanına gidelim, diğer oyuncakları görelim. Hadi kızlar. Acaba başka hangi oyuncaklar var? Diğer tarafta değişik şeyler var mı? Bahar, Banu Alya. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu tarafa geldik. Burada da... Hii, o da ne?
Bu ne ya? Bu ne kızlar?
Ay kızım ben korktum. Bu ne böyle? Hayır korkunç bir şey, gitmeyelim ona.
O korkunç, buna girmek yok.
Hayır buna girmeyelim, ben korktum bundan Bahar, Banu Alya. Anneciğim hayır girme içine, gel.
Buna ben gireceğim. Siz geçin orada durun.
Hii, ay ne oluyor orada? Sesler geliyor, bir dakika. Ne var Gökhan orada ya?
Oo ben öbür taraftan gittim. İçeride var.
Ne? Ne var içeride? Gökhan ne oluyor orada? Bir şeyler mi oluyor? Kızım ses geliyor, kaçalım buradan. Korkmaya başladım Bahar, Banu Alya, bu ne böyle? Bu tarafa gidiyoruz. Burada korktuk. Ne oyuncağı olduğunu bilmiyoruz ama korktuk Banu Alya. Gel anneciğim.
At var burada.
At mı?
Evet.
Uuu, kocaman bir at var.
Hem de çok büyük.
Anneciğim buna bir ama buna kart mı okutuyoruz? Bu nasıl oluyor? Hareket mi ediyor kart okutunca acaba? Anneciğim çok yüksek ama düşebilirsiniz ya. Gelin başka oyuncağa da bakalım hadi. Korktum ben ondan.
Bir yerde ağaç var. Bak burada.
Nerede? Ne oyuncağı varmış orada? Aa at varmış. Pembiş at.
Çarpışan araba da varmış burada. Banu Alya bindin mi sen ona? Anneciğim çok yakıştı, hem de pembiş. Banu Alya'nın en bayıldığı oyuncak. Ay Banu Alya, Bahar, karar veremediniz. Neye bineceksiniz?
Yok. Şey çarpıcı çarpışan araba.
Çarpışan arabaya mı?
Bence atlı karıncaya bin, bak ne kadar güzel bu.
Bir bin bakalım anca, bir dene.
At çok güzel, pembe pembe baksana.
Ay Bahar çok güzel görünüyor gerçekten. Bizim e, eskiden anlatırlardı böyle masallarda. At arabalarını anlatırlardı.
Çalıştıralım mı bunu?
Banu Alya gel anneciğim gel.
Banu Alya gel çalıştırıyoruz.
Kızlar son kararınız, bakın birer tane oyuncak hakkınız var. Buna mı bineceksin?
Vazgeçtiler.
Vazgeçtiler. Yine vazgeçtiler Gökhan ya. Ne? Hayır anneciğim o çok yüksek. Ona şu an bindiremem seni. Korkuyorum ben. Başka bir oyuncak seçin, artık gideceğiz. Çok acıktık. Çarpışan arabaya mı? Kızlar bence başka oyuncağa gidelim ya. Bakın şurada atış yeri varmış. Babanız oraya gidiyor. Gidip bakalım mı? Hadi. Ne oyuncaklar veriyorlar acaba? Hayır hayır anneciğim, o daha büyük çocuklar için. Aa Gökhan yapabilir misin? Bence yaparsın.
Vallahi çocuklar oynayamaz da ben yaparım.
Sen yaparsın. Bir şansımızı deneyelim mi?
Bilmiyorum, kimse de yok baksana.
Ay evet, kimse de yok şu anda burada.
Anne bak burada bir şey var.
Aa şurada kızlar, yılana bakar mısınız? Yılan koymuşlar oraya.
Ne?
Kocaman bir yılan. Gördün mü Bahar? Ay.
Yani bak burada da bir şey var.
Aa Bahar sen bunu çok seviyorsun. Bence bunu oyna anneciğim. Yapalım mı? Hazır mısın anneciğim? Son kararını verdin mi? Başlayalım mı? Kartı basıyorum Bahar.
Ben bastım.
Tamam sen bas hadi. Al bakalım.
Nereye basacağım? Buraya.
Evet. Olmadı ama. Bozuk mu bu? Öyle değil. Dur bakalım, ver bakayım. Anneciğim bir oyuncak seçtik. O da bozuk çıktı ya.
Aynısından şurada var istersen.
Nerede? Hadi hemen onun yanına gidelim.
Gel.
Hadi anneciğim yürüyün.
Kasanın yanında var.
Buldunuz mu kızlar? Anneciğim yine mi askın düştü? Getir ben onu yapayım, ondan sonra başlayalım oyuna.
Ben ama yaparım.
Hadi yap bakalım nasıl yapacaksın. Başlatayım mı ben bu oyuncağı Bahar, Banu Alya?
Ne?
Anneciğim bu çalışıyormuş. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam okutuyorum. Evet başladık. Hadi bakalım Bahar. Bahar aferin sana. Aferin. Allah. Aa, Bahar hepsine vuruyor, hiç acımıyor. Aferin. Aferin anneciğim. Aa, Bahar hiçbirine göz açtırmıyor.
Bakalım Banu Alya mı kazanacak, Bahar mı kazanacak?
Evet hadi göreceğiz. Bahar hadi hızlı. Aa, Bahar şu an çıkan hepsini vurdu. Aferin anneciğim sana. Anneciğim hadi kırk oldu Bahar. Ay yok yirmi altı olmuşsun, o saniyeymiş.
yirmi yedi.
Aferin.
Kaçırma.
Konsantre ol, kaçırma.
Konsantre ol anneciğim.
Banu Alya geçecek seni bence.
<laughs> Bahar. Anneciğim otuz sekiz puan oldun. Aferin sana. kırk iki. kırk üç. kırk dört. kırk beş. kırk altı, kırk yedi. Bakalım Bahar mı yenecek Banu Alya mı? Vur anneciğim vur.
Bitti.
Bitti. kırk sekizde kaldın anneciğim.
Bahar kırk sekiz senin skorun. Banu Alya gel.
Banu Alya'da sıra. Sen çekil bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım Banu Alya kırk sekiz tane vurabilecek mi? Sen bas hadi. Aşağıya anneciğim.
Tamam, başladı.
Tamam. Hadi başladı. Hadi. Hadi Banu Alya hadi. Vur. Aferin. Vur. Vur. Aferin Banu Alya. Banu Alya çok iyi gidiyor. Banu Alya acele et.
Bence Bahar kazanacak. Bence Bahar kazanacak. Sence?
Hadi Banu Alya ama Banu Alya vuramıyorsun. Hadi anneciğim. Aferin vur. Ama anneciğim hep kaçırıyorsun. Vur. Aferin sana. Tam otuz oldun anneciğim. Ablan kırk dört olmuştu.
kırk sekiz.
kırk sekiz mi? Banu Alya vur. Vur anneciğim vur. Banu Alya otuz beş oldu. Ablanı geçeceksin. Hadi acele et.
Çabuk.
Hadi Banu Alya arkada. Aferin sana.
Aa, Banu Alya.
Aa, Banu Alya. Bahar seni yendi ya. Sen mi yendin? Ama anneciğim otuz sekiz yazıyor. Ablan da kırk sekiz yazıyordu. Ama olsun, Banu Alya da küçük ama. Banu Alya da çok iyi yarıştı.
İyi vurdu evet.
Aferin Banu Alya'ya. Tamam bana bak ama bana bak. Ama sen zaten küçüksün. Sen çok iyi yaptın. Ne yapıyorsun? Sinirlenme. Tamam hadi sen şimdi ne yemek istiyorsun? Onu söyle bana. Hamburger mi?